Herkese merhaba arkadaşlar. Şahane, lezzetli bir Ege yemeği yapacağız. Enginarlı, baklalı, bezelyeli, sarımsaklı, soğanlı. Yapılışına geçelim. İçerisinde görüyorsunuz baklalar var, bezelyeler var. Enginarımız var. Enginarın saplarını da kullanacağız. Bir başka videomda enginar nasıl temizlenir onu anlatmıştım. Domates, soğan, sarımsak ve biraz da dereotu kullanacağız. Öncelikle tavamıza iki yemek kaşığı zeytinyağımızı koyuyoruz. Evet, tenceremize iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir büyük baş soğanımızı ekleyip biraz kavuracağız. Evet, içerisine arkadaşlar renklendirmek için biraz salça ilave edebilirsiniz. Ve enginarlarımızı süzerek koyuyoruz. Enginarın saplarını lütfen atmayın. Bütün vitamin saplarında, üstelik yemeğe muhteşem bir lezzet katıyor. Birkaç dakika kavurduktan sonra içerisine baklalarımızı, bezelyelerimizi ilave edeceğiz. Evet. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu, pul biberimizi ilave edip beş dakika kadar kavuracağız. Taze sarımsak, soğan, onları da ilave edelim arkadaşlar. Yine domateslerimizden de koyalım.
on beş dakika kısık ateşte yemeğimizi pişirelim. Evet, neredeyse pişti arkadaşlar. İçerisine yarım limon sıkıyoruz. Ve arzuya göre biraz dereotunu ekledikten sonra birkaç dakika daha pişirelim. Nefis bir enginar yemeği olacak. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Yorumlardan da görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim.
Kardeşinizle evde top oynuyordunuz. Kazara annenizin çok sevdiği vazoyu kırdınız. O sırada mutfakta olan anneniz sesi duyunca geldi. Kaşlarını çatarak kim yaptı bunu diye sordu. Siz de cezalandırılmaktan korktuğunuz için parmağınızla kardeşinizi gösterdiniz. O yaptı. Kaç kere burada top oynanmaz dedim ama beni dinlemedi.
Tarifimi sevdiklerinizle paylaşıp kanalıma destek için de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Burada önemli olan edebilecek miyim diyerek birkaç bir oyuna başlıyoruz. Köpeğimi gezdirmek için gittiğim bir park var. Bir keresinde.